Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Rabbinizden mağfiret dileyin, sonra ona tevbe edin. Şüphesiz Rabbim çok merhametlidir. Hud suresi doksan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cuma günü öyle bir an vardır ki, kul o anda dua ederse Allah mutlaka kabul eder. Müslim, Cuma on üç. Allah'ım beni affet. Hayatta olan annemi ve babamı sağlıkla, huzurla, afiyetle yaşat. Vefat eden anne ve babamdan razı ol. Sevdiklerinle beraber eyle. Ailemizi, ihvan kardeşlerimizi, tüm ümmeti Muhammed'i bağışla. Bizleri muhafaza eyle, belalardan ve afetlerden koru.